Asla taviz vermedik. Görev süremiz boyunca da vermeyeceğiz. Bunun en güzel örneğini sözde söylemek kolaydır ama icraatta söylediğiniz sözleri topluma yaşatmak icraat ister. Bunun icraatın da en güzel örneği bugün burada Mecnun Başkanımız beraber yola çıktık. Sivasspor'la özdeşleşmiş, 20 sene başkanlığını yapmış ama bugün Sivasspor'a baktığınız zaman da küme düşmeye oynuyor. Bize de bazı yakıştırmalar yapıyorlar ama kesseniz buradan bordo mavi kan akıyor, akar. Trabzonspor'la özdeşleşmiş bir insanım. Trabzonspor da küme düşmenin bir tık üstünde. Yani bizim herkese adil ve adaletli eşit mesafede olduğumuzun yegane kanıtı budur. Arkadaşlar, burada imtiyaz bekleyenlerin eşitlikten rahatsız olduğunu görüyoruz. Bu da Türk futboluna hiçbir katkı sağlamayacağına inanıyoruz. O yüzden herkesi tekrar sağduyulu olmaya, seçildiğimiz günden beri defalarca hem Kulüpler Birliği ile hem de yakın tarihte 4 kulüp başkanıyla federasyon başkanını bir arada görmediniz ama biz 3 saat toplantı yaptık. O toplantıda da verilen sözlere baktığınız zaman başkanlar yöneticiler de konuşmayacak diye birbirlerine söz verdiler. Akabinde bir konu üzerinde tam mutabık kaldılar. Başkanlar yöneticiler gidicidir. Kurumlarımız kalıcıdır. Kurumları rencide edici açıklamaları lütfen yapmayalım. Buna tam mutabık sağladılar. Hafta sonu baktığımız zaman da birisi salıncak koydu, birisi kuş koydu. Bu şekilde futbola katkı sağlayamayız arkadaşlar. Soru almayacağız dedik ama eğer soracağınız soru varsa kararlaştırın. 3 tane soru alabiliriz.
Başka bir tane.
Buyurun.
Devrim Zengi Beyaz TV. Şimdi hafta sonu pazartesi günü derbi oynanacak başkanım. Kamuoyunun bir merak ettiği bir soru var. Bu derbiyi Türk hakemler mi yönetecek, yabancı hakemler mi yönetecek? Eğer böyle bir karar alacaksanızsa Galatasaray'a bir dönüş yapacak mısınız? Bu kararınızı bildirecek misiniz? Yerli yabancı olacak diye.
Şimdi ben dün akşam da hakem arkadaşlarla uzun bir sohbet ettim. Ben ilk baştan beri kendi evlatlarımıza güveniyoruz. Bu maçı yönetecek çok arkadaşımız da var hakemlerin içerisinde.
Biz bu kararı alırken kulüplerin talebi üzerine eğer başvurursa da karar alacağız dedik. Ama yönetim kurulunda arkadaşlar toplantıda o yetkiyi bizzat başkan olarak bana verdiler. Biz bu tartışmaların önünü kesmek için hakem arkadaşlarımızı da tartışılır konuma sokmamak için bu maçın hakemi dünya çapında yabancı bir hakem olacak. O da salı günü onun yazışmaları yapıldı, teyitleri de alındı. Tabii hakemin dünya çapında yabancı olacağını ancak söyleyebilirim. Hakem atamalarına Merkez Hakem Kurulu Başkanı yapıyor. Hafta sonu hakemler açıklanırken onu da duyarsınız.
Galatasaray Kulübü'ne bir dönüş yaptınız mı Sayın Başkanım bu konuda?
Futbolun amiri biziz. Dönüş yapmıyoruz biz. Biz bunları da istişare edip bu bilgileri de vermek üzere iki kulübü federasyona çağırdık. Zaten onun detaylarını anlattım.
Teşekkürler.
Evet.
Fecin Öztaş KRT.
Son iki soru.
Başkanım, yabancı hakem yöneteceğini söylediniz az önce. Sosyal medyada şu an size inanılmaz bir baskı olduğu söyleniyor. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz? Yani yabancı hakemden dönme ihtimali var mı bu karara? Türk hakeme.
Şimdi bunu soru olarak da kabul etmiyorum bize kardeşim ya. Yani burası ciddi bir müessese, ciddi soru sorarsanız karşılığını alırsınız.
Galatasaray tarafından inanılmaz.
Karşılığını alırsınız, ciddi soru soracaksınız.
Başkanım dün Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Dursun Özbek'in divan kurulunda bir açıklaması oldu. Bu açıklamadan sonra, siz bu açıklamayı duyduktan sonra kendisiyle görüşmek istediniz mi?
Sayın Başkan, evet ben aramıştım daveti sözlü olarak da söylemek için divan toplantısındaydı. Divan toplantısından sonra kendisi aradı, sohbet ettik, evet.
Konuşma, yani o konuyla ilgili bir konuşma, bugünkü toplantıyla ilgili.
Özel telefonda konuşmaları burada size mi anlatacağım? Onlar kendi aramızda olan bir konuşma. Bizim Galatasaray camiasında bütün camialar olduğu gibi Galatasaray camiasında da saygımız var. Dursun Başkan da benim 10 seneden beri tanıdığım, aynı dönemde başkanlık yaptığım, bugüne kadar da aramızda ihtilaf olmayan başkanlardan bir tanesidir. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Hepinize ayağına sağlık. Türk futbolunu güzel yarınlara hep beraber taşırız inşallah.